Korku filmleri ve klişeler.
Klaket hazır.
Kayıt akıyor.
Sinefil bölüm 1.
Sinema sanatını aşıp popüler kültüre mal olmuş sahneler var diyorlar. Söz konusu filmi izlemeyenler dahi bu sahneleri bilirlermiş. Alfred Hitchcock'un sapık için çektiği duş sahnesi de tas tamam böyle bir sahneymiş. Hatta yalnızca korku ve gerilim sineması için değil, 7. sanatın simgelerindenmiş bu sahne. Hitchcock hiç kan göstermemek için bütün filmi siyah beyaz çekmiş ve sahne boyunca kamerayı bıçak gibi kullanmış. Bu yüzden de oldukça fazla takdir almış. Hitchcock'tan sonra bu sahne defalarca kez taklit edilmiş ama hiçbiri ilki kadar başarılı olmamış. Hatta orijinal sahne o kadar büyük sansasyon yaratmış ki filmi gördükten sonra bir daha duş almayanlar olduğu söyleniyor. Çok acayip. Ben buradan gidiyorum. Sinema yalnızca sanat değil, eğlence de demek. Öncelik eğlence olunca korku ve komedi ön plana çıkıyor tabii. Her ay en az bir yeni korku filmi Her hafta en az bir yeni korku filmi vizyona giriyor. Öğrendim ki bu sayı sezon içinde 80'i 100'ü buluyormuş. Bu kadar çok korku filmi yapılınca klişelere başvurmak kaçınılmaz oluyor. Korku filmi klişelerine bir göz atıp işin püf noktalarını kavrasak fena mı ederiz? Hem belki bir gün başımıza bir iş gelir, bu sayede kefeni yırtarız, ne dersiniz? Katilden kaçmaya çalışan kahramanımız kendini koruyacağına kanaat getirdiği saçma silahıyla ayaklarının ucuna basarak geri geri yürürken en yanlış şeye, katile toslar. Kahramanımızın her daim bir balya anahtarı vardır. Katilden kaçıp saklanacağı yerin kapısını bir türlü açamaz. Katil ona bir kol mesafesi yaklaşana dek anahtar kilide uymaz. Kahramanımız arabasına binip kaçmaya çalıştığında kontak asla bir seferde çalışmaz. Araba ne kadar yeni ve lüks olursa olsun o kontak takılır, araba kalkmaz. Katil asla patladanak ölmez. Kahramanımız o öldü sansa da yattığı yerden kalkıp paçasına yapışacaktır. Kahramanımız katilin nefesini ensesinde hissedip aklını korkudan yitirmek üzereyken aniden omzuna bir el uzanır. Elin sahibi laubali bir arkadaştan başkası değildir.
Ne haber Görkem ya? Yüzünü gören cennetlik.
Sinemada korku ögesi bir hayli eskiye dayanıyor. Filmlerinde doğaüstü olaylara yer veren ilk sinemacı olan George Méliès'in 1896 yılında yaptığı Şeytanın Evi adlı kısa filmi, türün ilk belirgin örneği kabul ediliyor.
Kaya Bey, korku sineması deyince aklımıza kimi filmler geliyor. Şimdi onlardan bazı sahneler izleyip üzerine konuşalım. İlk filmimiz Rosemary'nin Bebeği.
Roll? What's with the chain?
Şimdi bu sahnede
You all right?
baş kadın karakter kocasına yaşadıkları, oturdukları apartman dairesindeki komşularının aslında cadı olduğuna dair bilgiler bulduğunu aktaracak.
How was the funeral?
Fakat kocasını bir türlü ikna edemeyecek. Kocası yok canım işte bu bir tesadüftür falan diyecek. Yani bu Şunun bir örneği diye düşünebiliriz. Yani gerçek hayatta da bu çok sık bizim başımıza gelir.
He's Adrian Marcato's son.
Hani belli bir tehlikeyi sezdiğimizde, farkına vardığımızda karşımızdakileri ikna edemeyebiliriz.
I'm going to show you something. Roman Castevet is Stephen Marcato, rearranged.
Hatta ve hatta aslında hani karşımızda bir tehlikenin olduğunun apaçık belli olsa bile kendimizi bile ikna edemeyebiliriz.
It's from Hutch.
Bu da hani nereden karşılaşır? Aslında birazcık bir kolaycılık, bir tehlikeyle yüzleşmek yerine onu inkar etmeye çalışmak daha kolay gelir.
And look here. There he is when he was 13. See the eyes?
Ya böyle dediğim gibi kendi kendimizi kandırmaya çalışırız veya karşımızdakini ikna etmeye çalıştığımızda da hani
In the same house? And look, look here. Soon after that, in August 1886, his son Stephen was born.
onun bir türlü ikna olmamasıyla karşılaştığımız durumlar da olabilir.
1886, got it? That makes him 79 now. No coincidence.
Hani bu onun güzel örneklerinden bir tanesi.
O zaman bir diğer filmimize geçiyorum. Yaşayan Ölülerin Gecesi.
Evet, bu 1968 yılı yapımı George Romero'nun Yaşayan Ölülerin Gecesi filmi. Bu sahnede de küçük kızın saldırdığı karakter annesi.
Hı hı.
Şimdi 1960'lı yıllarda özellikle Amerikan korku sinemasında şöyle bir önemli dönüşüm oluyor. Aslında başlangıcı Hitchcock'un Psycho'suyla da korku ve dehşet ailenin içine, evin içine, çekirdek ailenin içine giriyor. Daha evvelki klasik dönemki korku filmlerinde tehlike, tehdit genelde dışarıdan gelir. Yabancılardan gelir. İşte mesela Dracula nedir? Transilvanya'dan gelmiş bir konttur.
Hı hı.
Yani tehlikenin aslında bizim içimizden kaynaklanabileceği, bize ait olabileceğinin inkarı ve bunun yerine yabancıların bir günah keçisi olaraktan tehlikenin kaynağı olaraktan gösterilmesi. Hitchcock'un sapığıyla birlikte ve daha sonra arkasından gelen bu Yaşayan Ölülerin Gecesiyle birlikte tehlike yabancı değil, artık evin içine, ailenin içine, hatta çekirdek ailenin içine dahi girmiştir. O yüzden yani neredeyse tarihsel öneme sahiptir bu 1960'lı yıllardaki kimi öncü Amerikan korku filmleri.
Anlıyorum. Diğer filmimiz Suspiria.
Yani önce şunu söyleyeyim. Suspiria benim en beğendiğim korku filmlerinden bir tanesi. Klasik dönemki korku filmlerini bir tarafa bırakalım. Hani sessiz dönem, siyah beyaz dönemi. Bu böyle son 50-60 yıllık tarih içerisindeki en sevdiğim korku filmi Suspiria'dır. Bu bir İtalyan yapımı. Dario Argento'nun bir başyapıtı. Zamanında Türkiye'de de vizyona girdiğinde oldukça büyük ilgi görmüş bir film. Emek sinemasında haftalarca oynamış. Hatta ben bir Emek sineması ile ilgili araştırma yaparken şunu görmüştüm. Emek sinemasında en uzun oynayan iki film var. Bir tanesi Batı Yakası'nın Hikayesi, Bir tanesi de Suspiria. Şimdi Suspiria'da işte şu anda yavaş yavaş görmeye başladık. Bir bale okulunda gelmiş olan bir kız var ve bale okulunda çeşitli tekinsizlikleri fark ediyor. Bu sahnede tavandan böyle küçük kurtçuklar dökülmeye başlıyor. Şimdi Suspiria diğer pek çok korku filminden farklı olarak eğer hikayesine, anlatısına bakacak olursak ya esas özelliği renklerin ve ışıkların çok başarılı biçimde kullanılması olmakla birlikte hikayesine de baktığımızda hani belli bir zamana, belli bir mekana çok özgü bir hikaye değil, insanlığın adeta evrensel korkularını çok güzel bir biçimde bir araya getirip yansıtan bir filmdir.
Hı hı.
Hani nedir? Karanlık korkusu hakikaten yani her mekanda, her zamanda, her tarihte olmuş bir şey.
Arkaik bir korku.
Evet, aynen öyle. O arkaik korkuları işleyen bir film. Hani bu da onun çok güzel bir örneği olan bir sahne.
Evet, bir diğer filmimiz de Halloween. İleri alıyorum yine. Teknolojinin, görsel teknolojinin ilerlemesi de sanırım sinemada, korku sinemasında bir dönüşüme sebep oluyor, değil mi?
Evet.
Lindsay? Baby.
Şimdi Halloween de 1978 yapımı John Carpenter'ın ilk filmlerinden ve en önemli filmlerinden bir tanesi. Hem Amerikan sineması içerisinde geniş kadrajın, adeta sinemaskop kadrajın korku filmleri içerisindeki çok başarılı bir kullanımı. Hikayesine baktığımızda da esas itibariyle bu filmde şunu görüyoruz. Bu sahnede gördüğümüz gibi. Daha evvelki filmlerde nedir? Evet, hep kadınlar, genç kadınlar tehdit altındadır.
Hı hı.
Ama onları erkekler kurtarır.
Hı.
Bu filmde tehlike altındaki, tehdit altındaki kadın erkeklerin yardımına ihtiyaç duymadan kendi kendisine canavar ile yüzleşiyor. Ona karşı koyuyor, onunla mücadele ediyor. Ve bu yüzden yani hayatta kalan, canavarla mücadele edip onu alt edip hayatta kalan, erkeğe muhtaç olmadan hayatta kalan genç kadın figürünün en önemli ve hatta öncü örneklerinden bir tanesi bu film.
Şimdiki filmimiz Shining.
Shining, Stanley Kubrick'in yönetmenliğini üstlendiği bir film, bir roman uyarlaması. Stanley Kubrick aslında korku sineması yönetmeni değil. Çok çeşitli türlerde ürün vermiş bir yönetmen. Hani onun korku sinemasına el attığı bir ürün. Bu türde vermiş oldu. Hani dört dörtlük bir eser.
Here's Johnny.
Çok etkileyici bir sahne. Korkuyu bir tür olarak ele alıp da Shining'in senaristinden bahsetmemek olmaz. Çünkü onun için hem edebiyatta hem de sinemada türün en çok etki yaratan en verimli isimlerinden diyorlar. Stephen King.
Polisiyede Agatha Christie, bilim kurguda Philip Dick neyse korku edebiyatında da Stephen King odur. Türün çerçevesini çizmiş, kurallarını koymuş, kolay kolay tüketilemeyecek zenginlikte bir külliyata imza atmıştır. Hal böyle olunca da sinemanın öteden beri en çok başvurduğu yazarların başında gelmiştir. Çok satar romanları 40 yıla yakın bir süredir birer birer beyaz perdeye tercüme edilen King, korku gerilim sinemasına adeta çehresini vermiştir. 1986 yılında Maximum Overdrive isimli filmle yönetmenliği de deneyen King, çoğu TV dizilerinde olmak üzere ondan fazla kez kamera karşısına geçmiştir.
Yani şöyle bir gözükmüş mü yoksa baya baya oynamış mı?
Bunlar genellikle rahip, kamyon şoförü, doktor gibi küçük roller olup King'in okur ya da seyirciden çok kendini mutlu etmek adına kabul ettiği işlerdir. King'in adı hep korkuyla birlikte anılsa da yer yer korku ögeleri barındıran ne var ki korku türü altında listelenemeyecek eserleri de vardır. Ki bunlardan Benimle Kal, Yeşil Yol ve Esaretin Bedeli sinema...
Bak işte bu filme bayılırım.
Evet, Esaretin Bedeli çok sevilen bir film. Zaten 800 bin IMDb kullanıcısının oylarına bakılırsa tüm zamanların en iyi filmi. Neyse, bu üç film sinema perdesinde de büyük etki yaratmıştır. Brian De Palma'nın sinemaya aktardığı ilk romanı Carrie beklenmedik bir başarıya ulaşmış, korku sinemasının en büyük klasiklerinden biri olarak sinema tarihindeki yerini almıştır. Önümüzdeki yıl Erkekler Ağlamaz ile tanıdığımız Kimberly Peirce'in yorumuyla bir kez daha karşımıza gelecek olan Carrie, King'in sinema için altın yumurtlayan tavuktan farksız olduğunun da müjdecisidir. Yazarın öykü ve romanları Carrie'den başlayarak birbiri peşi sıra sinema ve televizyon seyircisinin huzuruna çıkmıştır. Stanley Kubrick'ten Cinnet, Rob Reiner'dan Ölüm Kitabı ve Taylor Hackford'dan Dolores Claiborne gibi seyircinin çok iyi reaksiyon verdiği filmlerin yanında özellikle bir uyarlama vardır ki, kitaplarından yapılan filmlere genellikle mesafeyle yaklaşan King bile övgüyle karşılar. Sözünü ettiğimiz film David Cronenberg'in kendi filmografisinde de önemli bir yer tutan The Dead Zone'dur.
Geçirdiği kazadan sonra yıllarca komada kalan bir adamın sağlığına kavuştuğunda psişik bir güce ve olacakları önceden görme kabiliyetine sahip olmasının hikayesini anlatır. Christopher Walken'ın göz dolduran oyunculuğunun da katkısı ve Cronenberg'in kendine özgü dehasıyla bu filmi tüm Stephen King uyarlamaları içinde en başarılısı olarak gösterenler az değildir. 2007 yapımı Sis'te bir hipermarkete sıkışıp kalan bir grup insanın büyük bir fırtınayla birlikte kasabaya musallat olan ne idüğü belirsiz ve kana susamış yaratıklara karşı verdiği hayatta kalma savaşını anlatır.
Konusu bile tüylerimi diken diken etti.
Gerçekten de tüyler ürperticidir. Kapana kısılmışlık duygusunun en iyi işlendiği yakın dönemin en gerilimli filmlerinden biri olarak tanımlanır. Stephen King gerek henüz el değmemiş, uyarlanmamış öykü ve romanları, gerekse hali hazırda uyarlanmış olanların yeniden çevrimleriyle popüler sinemayı besleyen bir damar olmaya devam edecek. Hem o hem de ilham verdiği, önlerini açtığı genç yazarlar seyirciye daha nice terler döktürecek. 2000'li yıllarda sayıları giderek artan yerli korku filmlerinin atası pek çok kaynağa göre Aydın Arakon imzalı 1949 yapımı Çığlık. Onu takip eden 53 yapımı Mehmet Muhtar filmi Drakula İstanbul'dayı da unutmamak lazım.
Ne işin var burada? İstanbul'a gidecek sandıklar için adam tedarik ettin mi? Yarın sabahleyin gelip alacaklar. Öyleyse hadi defol buradan.
Korku sineması gerek kişisel gerek toplumsal bilinçaltımızdaki korkuları didik didik ediyor. Bizimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Bu yüzden de söylene söylene izlemeye devam ediyoruz. Karşı koyamıyoruz yani. Ah!
Kestik.